Romanya'da son 3 günümü yaşıyorum. Benim için bu müptelası olduğunuz bir dizinin bir sezonun daha bitmesi ve yeni sezonun fragmanının korkunç gözükmesi anlamına geliyor. Yani o sezonu aslında hiç izlemek istemiyorum. Ama mecburen zorla izlettirilecek bir sezon. 4 ay sonra psikolog unvanını elde edeceğim ama kendimi kesinlikle bir psikolog gibi hissetmiyorum. Öğrenciliğimin sonsuza dek sürmesini temenni ediyorum. Şu an okulum uzasa zerre kadar üzülmeyeceğim. Çünkü böyle bir sorumluluğun altına girmeye hiçbir şekilde hazır değilim. İkinci olarak burada kendime kurduğum hayat, kendi kurallarımla yaşayabiliyor olmak, kendimi yetişkin gibi hissetmek bana gerçekten çok iyi gelmişti ve bunu bir daha yakalayamayacak olmak bende gerçekten büyük bir depresifliğe neden oluyor. Diyebilirsiniz ki psikolog olacaksın, daha kendi depresifliğinle baş edemiyorsun. Çok doğru, çünkü 4 gündür sabah akşam sadece ağlıyorum. Ve gideceğim günü düşünmekten bugünü yaşayamıyorum. O yüzden bugün sabahtan beri ağladıktan sonra dedim ki tamam abi, giyiniyorum. Hazırlanıyorum, makyajımı yapıyorum, kafeye gideceğim, bir kahve içip kitap okuyacağım. Elimde ödünç aldığım kitabım var, onu bitirmem lazım. Bitirmeye çalışacağım. Ve yavaş yavaş bu vedalara alışacağım herhalde. Siz ne düşünüyorsunuz?